Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle e, Skyblock oynayacağız. Çok özür dilerim. Hapşuracaktım. Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Yan adaya gittim. E, yan adaya gittim. Dedim ki ben bu oyunda çok gelişiyorum dedim. Ne güzel. Bir şey mi beklediniz? Şimdi şöyle salım. Şu etler işimize yarayacak. Ve böyle bir kaos çok güzel olmuş. Yani ben bu videoyu hemen çektikten sonra yine çektim. Bu yarına gelsin yani çekemezsem çekerim diye. Sonra on dokuz elli yedi olmuş. Bugün cumartesi, çek çekebildiğin kadar diyorum. Bugün cuma. Okullar tatildi. Şöyle. Dedim ki şu yukarıdaki sandığa baktım. beş tane böyle bir şey odun modun vardı. Bu arada sesim kısık olabilir. Niye bilmiyorum, herhalde üşüttüm. Eşek gibi gelişiyoruz şu an. Şimdi arkadaşlar matematik uygulama dersi nasıl bir şey? Şimdi biz o dersteyiz. Yazıyorsun, soru yazıyorsun. Matematik. Şimdi hocayla soru yazıyoruz. Bir soru çözerken böyle iPhone böyle bir, bir soru çıkıyor. Araştırma sorusu değildir diyor. Araştırma sorusudur ya, bir soru var. Şimdi hocaya ben Nokia falan diyorum ya. Hoca da Nokia. Kazıklamışlar hocam siz demiş. Hoca da bana ne dedi biliyor musun? Aynı senin gibi. Anlayan varsa anlar. Of, ne ara spawnlandı bu kadar. Oha, hemen spawn. Oha, üç tane spawnlandı. O çok güzel. Hadi bir altmış dörtlük olacak mı? Yes. Çok güzel. Hoşuna gitti. Adayı genişletmeyi düşünüyorum. Şöyle. Şöyle. Buna görev yapmayacağız. Böyle inek keseceğiz.
Görev inek arkadaşlar. Skyblock çok beğenildiyse arkadaşlar ne mutlu bana. Ondan sonra bilmiyorum artık ne, neler neler gelir. Skyblock azıcık daha güzel olsun da ben vereyim. Çünkü Skyblock şu an çok kötü. Skywars işte. Hmm. Öldür öldür öldür. Mod paketini çok istiyorlar ama arkadaşlar on iki nokta bir Block Launcher olmalı. Şöyle. Şunu arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Akşamları çünkü kötü oluyor. Şöyle olsun. Niye yanıyor niye? Oha dur dur dur. Üf. Sonra gelişiyor mu ya? Bilmiyorum. bir bir çıkartacağına dört dört çıkarıyor artık. Şimdi iki çıkardı. Gitme. Gitmeyin. Geberin. O yavruları öldürmeyeceğim büyüyünce. İşimize yarayacak. Başarım mesajınıza. Oha! Knockback'e bakın. Asla hack değildi o. Nasıl oldu bilmiyorum. O lava düşüyorum. Üf, hayvan gibi etimiz oldu. Koyalım. Oha deriye bakın. Deri sıkıntısı yok artık. Vallahi balta kırılacak ya şimdi. Şöyle. Gel gel. Allah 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 Allah.
Kırılıyor ya, bu ne? Neyse arkadaşlar, bu da bir kısa bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi bunlar. Dediğim gibi eksikler varsa market konusunda bir ya bir isteğiniz varsa Skyblock'ta olacak bir şey tabi. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Growtopia gelecek buradan sonra, bundan sonra. Ee, arkadaşlar size çok güzel bir duyurum var. Growtopia gelecek. Gelecek ama çok güzel arkadaşlar. Artık bu yani bu kanala abone olana yani benimle aynı server'a girip yani Skype bilmiyorum yani. Growtopia siz çok geliştireceğim eğer çekersem. Biliyor, oynayanlar bilir zaten. Ayrıca size World Lock'larla dünyalar açacağım. Çok güzel dünyalarım var. Ney? What? Abi oyun bug'a girdi abi. Hadi.